Ya şu an video çekiyoruz. Brawl Stars oynayacağız. Açılsa da oynayalım. Lütfen kanalıma abone olun. Lütfen. Şunları açacağım ki oynayabilirim. Ne seçim arkadaşlar? Ha, ilk önce bunu seçeyim. Hayır, neden başladım? Uf ya, boş ver. O Pro. Of, internet çekmiyor. Ha, onlar oyalayacak, ben de vuracağım. Kaç! Tamam, büyüksün abi. Büyük. Oh! Sen buraya mı geleceksin? Öldük. Kesin bu eli biz kazanacağız belli. Yeneriz ki. Bom bom bom. Şurada sok. Kaçın kaç. Uf ya. Yenemiyoruz. Ama biz yeneriz. Şuradan. Oğlum oraya nasıl gitti? Oyun bug'ı bulmuş. Gel gel.
Uf. 43 azalttım, hadi hadi. 43 azalttım. Lütfen yeni küçükleri neden vuruyorum? Çünkü onlar onları oyalasın. Ben de rahatça vurayım. Ah. Hadi lan. Hadi. Öldüm. Bak 5 canı kalmıştır hadi. Hadi hadi. Bir team. Oğlum bize vurmayın. Aa, yok edildi. Aa, ben kaçar. Abi gel. Hayır, hayır, hayır. Az kalsın ölüyordum. Keşke. Aa. Hayır, hayır. Gitmeyeceksiniz. Gel gel. 31 canı kalmıştır. 31 canı kaldı. Hadi hadi. 31 canı kalmış. Bizimkiler halletti. Hadi. Oynatsanıza. Gel gel. Hadi ben kaçar.
Ay 9 kaldı. 9 kaldı. Bizden hala 100 hiçbir şey olmamış. En Bu eli de yendik arkadaşlar. Görüşürüz. Bir dahaki videomda şunu da açmadan çıkayım. Videoma like atmayı unutmadınız. İnşallah. Hadi bir dahaki videoya görüşürüz. Görüşürüz. Ya da bir tane daha yaratalım. Hadi oynayalım. Şu an oynuyoruz. Allah inşallah yeneriz. 1, 2, 3, 4 mü geldi takıma? Edgar. Oho çok pis azaltıyorlar. Koş koş. Çok pis azalttılar. Bizlere karışmayın. Aa, onlar onu oyalasın. Arkasından vur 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 vur. Lilo lilo lilo. Oğlum hayır. Hayır hayır. Yenilemeyiz.
Oğlum saldırmayın biz. Aa öldük. Öldük öldük. Öldük. Gel gel. Kaşındınız. Tam bu. Ne yaparsınız? Yenileceğiz. Yenilmeyiz ki biz. Size bir şey söyleyeyim, yenilmeyiz dedim miydi? Yenilmiyoruz. Oğlum, öldük. Öldük, öldük, öldük. Öldük arkadaşlar. Bugün de burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz.